Saadet Partisi Adıyaman İl Başkanı hububat alım fiyatlarını değerlendirdi. Saadet Partisi İl Başkanı Asnuk açıklamasında iki bin yirmi dört yılı hububat alım fiyatları Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından gecikmeli bir şekilde açıklandı. Ekmeklik buğday için ton başına dokuz virgül iki yüz elli lira ve makarnalık buğday için on bin lira fiyat belirleyen T M O, arpa fiyatını ton başına yedi virgül iki yüz elli lira olarak belirledi. Hububatta destekleme primi ise buğday için ton başına bir virgül yedi yüz elli lira ve arpa için yedi yüz elli lira olarak duyuruldu. Böylece destekleme primi sonrası fiyatlar ekmeklik buğdayda on bir bin lira, makarnalık buğdayda on bir virgül yedi yüz elli lira ve arpada sekiz bin liraya kadar çıkabilecek. Hatırlanacağı üzere geçen yıl altı Haziran tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından T M O'nun buğday alım fiyatı ton başına kırmızı ve beyaz sert ekmeklik buğday için sekiz bin iki yüz elli lira, makarnalık buğdayda dokuz bin lira ve arpa yedi bin lira olarak açıklanmıştı. Taban fiyatlara ek olarak buğdayda ton başına bin lira, arpada ise ton başına beş yüz lira prim desteği duyurulmuş ve söz konusu primler geçtiğimiz haftalarda daha yeni ödenmişti. Böylece geçen yıla göre prim hariç şekilde ekmeklik buğdayda yüzde on iki virgül bir, makarnalık buğdayda yüzde on bir virgül bir ve arpada yüzde üç virgül altı artış yapıldı. Prim dahil şekilde hesaplandığında ise ekmeklik buğday fiyatında yüzde on sekiz virgül dokuz artış gerçekleşirken makarnalık buğdayda yüzde on yedi virgül beş ve arpada ise yüzde altı virgül altmış altı artış oldu. Açıklanan fiyatlar üreticileri büyük bir hayal kırıklığına uğratmıştır. iki bin yirmi dört yılı hububat kilogram maliyeti on virgül seksen yedi lira ve yaşanan yüksek enflasyona rağmen söz konusu açıklanan fiyatlar üreticileri zor durumda bırakmıştır. Artan girdi maliyetlerine rağmen üretmekten geri durmayan çiftçilerimizi pozitif bir ayrımcılık beklerken açıklanan fiyatlarla çiftçilerimizin alın terini, emeğini yok saymıştır. Geçmiş yıllarda buğday alım fiyatını Cumhurbaşkanı açıklarken bu yıl fiyatlar sessiz sedasız bir şekilde sosyal medya üzerinden öğrenmiş olduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanmamış olması fiyatın düşük belirlendiğinin en önemli göstergesi. Çiftçilerin tek derdi düşük fiyat değil tabii ki. T M O randevu sistemindeki sıkıntılar, ödeme takvimi olarak yaklaşık altmış gün olarak belirlenmesi, T M O'nun buğday almama politikası uygulayacağını gösteriyor. Enflasyonun rekor üstüne rekor kırdığı ve ayrıca yüksek girdi maliyetleriyle çiftçilerimiz bitirilme noktasına getirilmiş, üretime küstürülmüştür. Bu vesileyle ülkemiz dışa bağımlı hale gelecektir. Çok geç kalınmadan açıklanan bu fiyatların revize edilerek çiftçilerimizin üretime devam etme noktasında katkıda bulunulması gerekir ifadeleri kullanıldı.